Yarın imtihanım var. Konağı da nereden çıkardı şimdi bu sıntır?
E bir an bile ayrılmak istemiyor senden işte. Ne güzel.
Hı. Ya sen bir de bana sor.
Aşk diye buna derim işte.
Haydi. Görüşürüz. Görüşürüz.
Gittim sandın öyle değil mi? Nasıl sürpriz yaptım ama sana? Beğendin mi?
Aman yapmasan hatırım kalırdı.
Ne oldu? Hoşuna gitmedi mi?
Yok o değil de. Yani lüzum yoktu.
Onca gün, onca akşam. Burada seni ardımda bırakıp hep evime gittim. Ama bugün mektep çıkışında seni bırakmak çok zor geldi. Dayanamadım.
Yufka tabiatlısın Kamran. Boşuna kibarcık demiyorum.
Hassasiyetim sizden mütevellittir hanımefendi. Artık benimsin. Yanımda olmanı istiyorum. Seni burada ardımda bırakmak istemiyorum.
Sıntır.
Bu kadar mı?
Ne bu kadar mı?
Sıntır, kibarcık, yufka. Bu kadar mı?
Ne olmuş?
Feride, bana hiç güzel sözler söylemiyorsun, farkında mısın?
Söylüyorum. Ama arkandan.
Dedikodumu mu yapıyorsun?
Hı hı. <laughs>
Ne söylüyorsun mesela?
Güzel şeyler, merak etme.
Ne söylüyorsun, duymak istiyorum.
Ama ben üşüdüm.
Pekala. Beni sevdiğini söylemeni istiyorum. Duymak istiyorum.
Ama biliyorsun. İlla sözcüklere mi dökmek lazım?
Sözcüklerin melekleri olduğunu bilsen, bana hep güzel şeylerden bahsederdin.
Var mıdır gerçekten?
Evet, vardır. Ben şairim, inan bana.
Kelimelerimizi çok dikkatli kullanmamız lazım. Aşkla, iyilikle, güzellikle konuşmamız lazım.
Umudum. İçimin gülen yüzü. Sabahım, günaydınım. Bir de can içim. Can içim demeyi seviyorum sana.
Ah benim yürekte cesur. Sevdası çocuk yarim. İyi ki kavuşmuşuz birbirimize. İyi ki. Feride, gerçekten gurur duyuyorum seninle. Koskoca sınıfta bir tek sen diplomamı aldıktan sonra evleneceğim demedin. Mektepteki bütün kızlar zengin, tahsilli koca bulmakta faydası olur diye geliyorlar. Ama sen çok farklısın. Hiç onlar gibi değilsin. Ne diyeyim? Gücensem de gurur duydum seninle.
Gücenme. Üzerine alınma sakın.
Alınmadım ki. Şaka yaptım.
Ama Kamran biliyorsun, ben de en az senin kadar sözlerime sadığımdır.
Hmm.
Olmaz mı Kamran? Sen anneleri iyileştirirken ben de onların çocuklarıyla oyunlar oynarım.
Böyle kalmayacaksın ki. Büyüyeceksin o zamana kadar. Hem nasıl oynayacaksın çocuklarla?
Muallime olurum.
Olur mu kızım? Evleneceksin. Beyin izin vermez ki.
Ben de evlenmem.
Tamam, söz ver. Muallim olamazsan hiç kimseyle evlenmeyeceksin.
Söz, ama sen de Harbiye'ye gitmeyeceğine söz ver. Eğer hekim olmazsan sen de hiç kimseyle evlenemeyeceksin.
Söz.
Uyanıklık ediyordum aklımca. Yani benimle evlenmezsen başkasıyla evlenme diye söz almaya çalışıyordum senden.
Aa, bilmiyordum.
Nereden bileceksin?
Ama Mualla ile görüşüyoruz diyordun o vakitler. Hatırlıyorum ben. Sinir oluyordum sana.
Ben de sana sinir oluyordum. Önce çamur atıyordun, sonra erik veriyordun. Oho, ben seni eğer bekleseydim çoktan bir marhanelik olmuştum. Akıl ve ruh sağlığımı korumak zorundaydım.
Ee, Mualla yeterince tesir etti mi bari? İyi geldi mi?
Feride, bunlar hususi mevzular. Seni alakadar etmez.
Hakikaten merak ediyorum. Mualla, Şahika, Ruteba, Neriman.
Sevdin mi onları?
Gönül ilişkilerime hiç girmesek.
Neden?
Çünkü onlar benim mahremim ve eskide kaldılar.
Onları özlüyor musun?
Ben ömrümce seni özledim. En yakınımdayken yüz yıllık hasret nasıl konur sende gördüm.
Şimdi özlüyor musun peki?
Hem de nasıl?
Ay maşallah. Feride anana ana, babana da baba desin inşallah.
İnşallah. İnşallah, inşallah. Besime Hanım şimdi Feride'ye carlamazsa iyi. O kadar para bayıldı vallahi haygonaşa.
E haklı. Bak dün izin günüymüş, konağa bile uğramadı Feride.
E çocuk daha talebe. Kamran Bey'e demiş ders çalışacağım diye.
Canım insan gene de bir soluk olsun uğrar terziye. Kendi nişanı neticede.
Ya çene çalacağınıza gidip kapıyı açın. Evin beyi geliyor, işiniz gücünüz goy goy.
Tövbe estağfurullah.
Gel sen gel, ben biliyorum sana yapacağımı.
Aha da başladı işte. Heh, hayırlı dantanalar olsun.
Kızım sen neredesin yavrucuğum? Ha?
E buradayım teyze.
Kör değiliz herhalde. Burada olduğunu görüyoruz. Bugün buradasın. Dün neredeydin?
Mektepte. Dün sana da dedim ya Kamran bir sürü ödevim vardı diye.
Terziyi diyorum, terziyi. Dün terziye provaya gidecektin sen.
Affedersin teyze, unutmuşum.
Unutmuşmuş. Özrü kabahatinden büyük.
Anne, üzerine gitme. Ödevlerine dalmış işte.
Hmm, nişanda görürüm ben sizi. Yapılacak bir sürü iş var. Çocuğum hiçbir şeyin ucundan tutmuyorsun ki sen. Aa, iki ayağımız bir pabuca girdi.
Anne, Müjgan'a yazdım zaten. Yardıma gelecek o, merak etme.
Hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Ne güzel. Biz artık Müjgan'a göre diktiririz elbiseleri. Müjgan'a göre yüzükleri de alırız. Oh tamam. Hı. Daha yüzük için ölçü vermedin sen. Yok parmaklarım şişmişmiş, yok parmaklarım sargıdaymış. Allah Allah.
E, annem yüzüğü var ya teyze elinizde.
İyi de o bol gelmiyor mu çocuğum? Ha, siz hazıra konmak istiyorsunuz zahir. Azıcık sorumluluklarınızı bilin evladım.
Anne, mahcup ediyorsun.
Öyle mi? Etmeyiz paşam, mahcup etmeyiz. Mahcubun hası benim. Ha tabii Besime alışık. Bu evden böyle duvaksız gelin çıkarmaya, uyduruk nişanlar yapmaya. Ha.
Kardeş takım ailesi, siz de hazır mısınız? Hazırız! Tatile çıkıyoruz. Tatile!
Sizin şovunuzu yeterince izledik. Şimdi benim şovumda sıra. Sen bizim çocuklardan yardım istedin. Ömer Bey de bizden yardım istedi.
Kardeş takımı çarşı.
Hadi hadi siz de gelin.